Bugün on bir Mart Pazartesi arkadaşlar. Benim biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Herkese sağlıklı, bereketli, güzel bir hafta olsun. Geçen hafta adaya gittik, çok soğuktu, beş altı saat. Biraz üşütmüşüz. Umarız herkes iyidir, sağlıklıdır, bereketli, güzel bir hafta olsun. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Kurtuluş Caddesi'nde. Nereye geldik? Ee, Pırgiç Yayınları Kitap Evi'ne geldik arkadaşlar. Değerli MİRAN PRGİÇ ahbarımız. Dersim deyince Dersimli bir Ermeni olarak. Evet, e, şimdi bu pasajın içinde arkadaşımız oraya doğru. Evet, bu üstün pasajı. Burada Koska var. Koska'nın hemen yanından giriyorsunuz arkadaşlar köşeden. Yeri çok kolay, dört yol ağzı. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar pasaja.
Yenemezsiniz de.
Sizde he, yeneriz mi?
Yenerdik abi. Yenerdik tabii canım. Ne o kadar faul yapıyor? Ne o ya sen?
Evet, Pırgiç
Yener.
Kasap mısın lan sen?
Yayınları
Ben yenemem.
Ayak attırmıyorsun.
Öyle bir kelime kullanmadım ki sen
Ben hakemin
Ermeniler ve Ermeni tarihi
şimdi
yerine var ya
hakkında daha
işin yükümlüsün siz.
ilk on beş dakikada Pendik'ten bir futbolcu atardım.
ağırlıklı kitaplar var. Birazdan hem röportajlar yapacağız hem de
Ne bu ya? Tarla orası
Tabii ki rahat
burada size
sanki.
oynayacaksınız.
bir kitapları
Tabii canım.
Ya öyle şey olur mu sen?
tanıtayım.
Böyle olmaz.
Yaptığı faullere bak ya.
Cezasını gördüler mi? Cezasını gördüler mi abi onlar?
Yok.
Niye? Kırmızı kart iki tane.
Ne zaman?
Haksız yere hem de.
Evet, Ermenice alfabesi.
Neyse tamam dur çekim yapayım.
Hem de haksız.
Kilim üstüne.
Bizden başka yenme şansınız yok.
Bu da
Ne oldu? Ne oluyor?
yok, problem yok. <laughs>
Ben de diyorum ne oluyor?
Evet, e, Ermeni tarihi ve Osmanlı Ermeniler hakkında
Dünyamızı kararttılar. Bize gelecek
ağırlıklı
Başka hepsi boştur, boştur, yıldır, boştur.
Gomidas, Karagüler Ustadımızın fotoğraf kitapları, Tanyel Varujan, Ermeni Edebiyatı'nın. Evet arkadaşlar, burada yine şöyle
<laughs> Senin yerine iyi bir adam bulmuş.
Tatavla tarihi dedik, Kurtuluş arkadaşlar.
Senin diyorum yerine iyi bir adam bulmuş.
Evet, Dersim Ermenileri.
Burada yapıyor baksana. Ne? Söyle.
Ne var?
Evet, William Saroyan, uluslararası Ermeni yazar.
Paraya söyle beni çeksinler.
Niye? Seni niye çeksin?
Çekse antikacı.
Antikacı, benim antikacıyla ne işim olur ya?
Evet.
Adam benim şeyimi yayınlıyor.
Şöyle
Biliyorum ne olur yani, ben de seni yeğlerim, hayret bir şey.
Seninkini, tamam mı? Seninkini senin için çeker ama.
her türlü kitap var.
Biliyorum.
Tamam mı? Yani ikisini aynı anda yapmaz.
Ayıp ediyorsun.
Çeksin söyle.
Aynı arıyoruz oğlum.
Söyle çeksin.
Evet, Miran Akbar'ın dükkanında fiyatlar da çok uygun. Evet. Tam bir esnaf dükkanı. Çok güzel kağıt arkadaşlar. Saman kağıdı, normal ağaç kokusu gibi. Çok seviyorum. Doğal bir dükkan. Evet, burada tabii bu yanda başka kitaplar da mevcut. Sırf Ermeni tarihi, Ermeniler hakkında değil. Değişik kitaplar da bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle çocuklar için de güzel şeyler var. Çocuklarımız için. Evet.
Ben sana böyle böyle
Böyle pasajın içinde Miran Akbar'ın
aşkım benim bir tanem benim.
PRGİÇ Yayınları Kitabevi Miran Akbar'ın yanına gidip her türlü kitabı alabilirsiniz. Para Akbarik.
Parev.
Nasılsınız Akbar?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Miran Akbar'ım, eksik olma.
İyi misiniz?
Ee, öncelikle sana teşekkür edeyim. Hem vakit ayırdın hem kapını açtın.
Rica ederim. Ne demek, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer müsaaden olsa ilk sualimi sormak istiyorum Akbar'ım.
Emeğine sağlık. Buyurun, seni dinliyorum kardeşim.
Seni tanıyabilir miyiz? Gençliğinde, çocukluğunda nasıl bir hayat seni bekliyordu? Bugünlere nasıl geldin Akbarik? Buyur Akbar'ım.
Ha. Özellikle Mihran PRGİÇ Gültekin benim Mihran PRGİÇ olarak sonradan kendime mahkeme kararıyla aldığım bir isim. Eski ismim tabi Selahattin Gültekin'di. Dersim doğumluyum. Dersim'de yaşamıştım. Ben bunların tümünü e, Normalinde Varlığımızın İzleri adlı bu kitabımda hepsini yazmışım. Biraz hikayemi burada eskisiyle yenisiyle anlatmışım. Bu kitabı yazmamın koşullarının oluşması e, belli bir süreç gerektirdi tabii. Çok önemli süreçlerden geçtik. Özellikle memlekette bir Ermeni ailesi olarak Ermeni mahallesinde yaşamamız, oranın bize yaşattıkları olumlu olumsuz şeyleri Anlatmışım kitabımda. Daha sonra İstanbul'a gelişimizle birlikte bin dokuz yüz on beş soykırımının kayıp çocukları olarak biz Dersim'de Alevi olarak yaşıyorduk. İstanbul'a geldiğimizde tabii biz İstanbul'da kendi Ermeni halkımızla, Hay halkımızla tanıştık, buluştuk. Bu buluşmamız, tanışmamız bizim özümüzle ilgili bizi sorgulamaya yönlendirdi. Bu sorgulama sürecini e, çok fazla gündemimize almadan e, bazı akrabalarımızın yurt dışına e, gitmesiyle yurt dışında kendilerine avantaj sağlaması adına kısmen bunu tekrar şey yaptılar. Kendi özlerine dönerek öyle gittiler.
Akbar'ım özür dilerim lafınızı e, kesiyorum da siz İstanbul'a kaç yılından ve nereden geliyorsun Akbar'ım?
Dersim'den geldim. Dersim'den bin dokuz yüz yetmiş sekizde ben İstanbul'a geldim.
Tamam, tamam.
Yani o tarihlerde İstanbul'da gençliğimiz bu. Yani on sekiz yaşından sonra gençliğim İstanbul'da geçti benim. İstanbul'da değişik çevrelerde çalıştık tabii. Bu arada bizim haylarla tanıştık. Zaman zaman kiliseleriyle, kiliselerle tanıştık. Ama bizim Dersimli olmamız ve bizim içimizdeki o sol duygusu, solcu olma isteği tabii bizi kiliselerden uzak tuttu. Din aidiyetlerden uzak tuttu ve bu bizim aynı zamanda ulusal kimliğimizi de çok öne çıkartmadı. O zaman işte Türk solu, Türkiye solunun şeyi, düşünceleri doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Yaşamımızı öyle sürdürüyorduk. Tabii bu süreç ta ki Hrant Dink'in vurulmasına kadar böyle devam etmişti. Tabii ben Hrant Dink'in vurulmasıyla birlikte benim de geçmişte Kürt hareketi içerisinde çalışmalarım vardı. Kürt, Kürt gazetesinde çalışıyordum. Ve ben o zaman Hrant'ı bir şekilde de tanı, tanıyordum tabii Hrant Dink'i. Hrant'ın vurulması bizde bir genel Türkiye toplumunda bir infilak yarattı. Yani bir ciddi sahiplenme yaratınca biz de bu vesileyle kendi özümüze biraz daha samimi yaklaşmaya çalıştık. Ve bu konuda eksikleri giderme adına bilgilenme dönemine geçtik. Yani Ermenilik nedir, Ermeni tarihi nedir, soykırım nedir? Çünkü Türkiye solunun çok fazla dikkate aldığı şey değildi soykırım. Hatta hiç gündemine aldıkları bile yoktu. Onların sol hareketinin mantığı işte biz Türkiye devrimini yaparız. Bir şekilde bunlar da bizim içimizde bizimle birlikte kurtulur mantığını geliştirmişlerdi ki bizim Ermeni Arkadaşlarımız da Türkiye Solu içerisinde aynı mantıkla hareket ediyorlardı.
Hatta şöyle bir şey de vardı. Onu o tezi söz konusu ettiğinizde tersine bir tez savunurlardı.
Yani neyse artık onların içerisinde belli bir şeyler, düşünceler vardı tabii.
Solcular, evet.
Kendilerine göre bazı düşünceler vardı bunların ama tabii bende bazı şeyler de sonradan e, uyandırdı. Yani mesela örneğin ben e, bir Hrant Dink'in Fırat olması, bir Armenak'ın Orhan olması, ne bileyim. Bu isimlerin biraz da suçlusunun sol hareket olduğunu düşünüyorum ben. Yani sol hareket e, kendi kimliğiyle, Ermenilerin kendi kimliğiyle kendi içlerinde mücadele etmesine çok fazla demek ki sıcak bakmamışlar. Ya da çok fazla istememişler bunu. Her ne kadar onlar işte biz Ermenilerin kendi kimlikleriyle mücadele ederlerse kendi köklerine, kendi pardon toplumuna zarar veriyorlar deseler de ben oradan çok da samimi görmüyorum bu olayı. Çünkü sen hem bin dokuz yüz on beş Ermeni soykırımını sorgulamıyorsun, hem bu konuda herhangi bir girişimde bulunmuyorsun, hem de bunlara tehlike geleceğini düşünüyorsun. Yani o benim için çok geçerli bir mantık değil. Neyse biz kendi davamıza dönelim. Daha sonra benim Ermeni soykırımı ile ilgili bilgilenmem ve bu tarzda biraz kitaplar okumam ki bunların içerisinde özellikle Ermeni soykırımı ile ilgili yazılan kitaplarda Adrian'ın o bir, iki, üç, dört cildi vardı. Onları okumam. Daha sonra Dersim'de yaşanmış bir iki e, kitabı okumam. Özellikle Çemişgezek'te Ermenilerle ilgili yaşanan olayları okumam. Çarsancak'taki olayları okumam. Benim ciddi bir şekilde kendime yönelmemi, sorgulamamı hissettirdi bana. Bu benim aynı zamanda e, psikolojimi de bozdu o yaşananlar. Yani inanılmaz e, soykırımın acısı tabii ki çok büyük. Ve bunu bilince çıkarttığın zaman insana çok büyük etkisi kalıyor. Yani düşünsene, Karadeniz'de kayıklarla Ermenileri öldürüp denize atmak, çocukları öldürüp denize atmak, malına, mülküne el koymak, işte Elazığ'da kiliselerle birlikte insanlarını yakmak.
Mavralarla.
Ya bunlar olacak şeyler değil tabii.
Bu her yörede oluyor.
Sonuçta
Tekirdağ'da oluyor, Gebze'de de oluyor, Bursa'da da oluyor, genelinde oluyor.
ya bu Türkiye genelinde oluyor da ama biz
Ama daha çok ne anlatırlar? Sırf sanki Anadolu'da olmuş gibi değil. Her yerinde olmuştur bu.
tabii. Yani ben biraz Batı Ermenistan e, mantığıyla oralı olduğum için, Dersimli olduğum için Dersim ve Dersim çevresiyle ilgileniyorum.
Evet.
Orayla ilgili biraz düşünüyorum tabii daha fazla. Sonra ben bununla ilgili bir e, geçmişten de böyle bir şeyler yapmam gerektiğini düşünerek bir eylem yapmayı düşündüm. Yani bir şeyler yapayım istedim ama öyle bir şey yapayım ki dedim bu hakikaten ses getirsin yani. Hrant da vurulmuş. Onun acısı da yüreğimizde çok derin.
Ben gece saat böyle dört gibi artık o Aurora diye bir kitap vardı, okuyordum. Onu okurken bayağı kendimi tutamıyorum. Duygusallaşıyorum, gözyaşlarım akıyor falan. Ben şöyle bir karar aldım. Bir psikoloğa görüneyim dedim. Yani bu durumun iyi ol, normal olmadığını düşünerek bir psikoloğa görüneyim dedim. Çok kendimi galiba şey yaptım dedim. Sabahleyin çıktım, psikoloğa gitmek için yola çıktım. Fakat e, sonra kararımı değiştirdim. Bir avukat arkadaşım vardı benim. E, avukat arkadaşa gittim. Kendimi mahkemeye vermek istediğimi ve e, ismimi değiştirmek istediğimi söyledim. Dinimi değiştirmek istediğimi söyledim. Arkadaş bu konuya hiç böyle şaşkınlıkla baktı yani hiç şey yapmadı. Ne demek yani dedi falan. Ben de öyle kendimi mahkemeye vermek istiyorum. Sen dedim avukat olarak tutmak istiyorum falan. O da dedi ki benim avukatlığım çok fazla bir şey yapmaz dedi. Sen dedi o zaman kendi kendini ver mahkemeye dedi. Ben ona bir dilekçe yazdım. Ben o dilekçeyle gittim Bakırköy ikinci Sulh İdari Mahkemesi'ne. O zamanın parası elli lirada para yatırarak kendimi mahkemeye verdim. Davam altı ay sürdü. Şimdi burada hakim benden ilk duruşmada e, şey istedi, şahit istedi. Ben iki kuzenimi şahit gösterdim benim yaşlarda. E, tam mahkeme yaklaştığı zaman ikisinin de şahitlikten vazgeçtiğini söylediler bana ikisi de. Ben baktım, e, anladım ben o zaman. Yani bu işin içerisine girdikçe böyle zorlukların olacağını. Neyse başka bir şahit buldum. Dayımı buldum şahit olarak. Daha yaşlıca bir şey rica ettim.
Çok pardon, kuzenlerinize sordunuz mu niye vazgeçtin diye öyle bir şey oldu mu?
Yani belliydi, korku, kork, korktuklarından belliydi yani.
Ha, anladım anladım.
Onu sormama gerek bile yok. Yani yoksa niye yapmasınlar? Bir maddi gideri yok, ekonomik sorunu yok.
Önce oluyor sonra vazgeçiyor zaten.
Tabii korktular yani mahkemede Ermenilerle ilgili şey olacağını duyunca.
Evet.
Neyse dayım geldi. Mahkeme süreci altı ay sürdü. O altı ay sonucunda en sonunda hakim, Adıyamanlı bir hakimdi, kabul etti. Yani tamam dedi, ben dedi madem öyle. Bundan sonra gitti de biraz da Mihran Prgiç olarak yaşa dedi falan. Ama dedi şey yapacaksın dedi. Düşün, Yeni Düşünce Gazetesi'nde yani Yeni Düşünce sanırım onların bir sağcı bir gazete vardı. O sağcı bir gazetede dedi e, ilan vereceksin dedi. İsmini değiştirdiğine dair dedi falan.
Resmi, resim gazetede değil, yok.
Resmi gazete değil. Onların bir Yeni Düşünce Gazetesiydi galiba.
Allah Allah.
Onların bir şey sağcı bir gazete vardı.
Aa,
Ben gittim orada ilanı verdim. İlanı verdikten sonra tabii e, aradan bir gün geçmeden baktım internetten e, ciddi ciddi şeyler olmaya başladı, yorumlar olmaya başladı.
telefon.
Tabii ben o arada internette şey yaptım işte kanlı gömleğimi çıkarttım diye bir yazıyla profilimi değiştirdim. Eski ismimi çıkarttım, yeni ismimi koydum ve öyle bir yazı da yazdım. Bunun üzerine çok ciddi şeyler gelmeye başladı bana. Mailler gelmeye başladı bana. Neyse o gün gittim ben. Ondan sonra gittim Agos gazetesine. Agos gazetesinde Serkis Serapyan benim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda falan aynı zamanda işverenimdi. Yani soğutma işinde çalışıyordu. Onun yanında çalışmıştım. Bana gittim, dedim ki ben dedim öylesine sohbet için gittim ben. Yani çok böyle bir öneminin olduğunu düşünmüyordum o zaman. Dedim abi dedim ben dedim şey yaptım ya dedim. Mahkeme kararıyla ismimi değiştirdim dedim. Dinimi değiştirdim dedim. Nasıl yani dedi. Gittim abi dedim mahkemeye dedim. Ermeni olduğumu söyledim. Ben dedim Dersim'de Ermeniyim dedim. İsmimi değiştirmek istiyorum. Bu isim dedim bana dedim büyüklerin tarafından konmamış dedim. Yani bir Ermeninin bir Selahattin olması çok mantıklı değil dedim. Hem ismimi değiştirdim hem de dinimi değiştirdim dedim falan. Bu ara birdenbire bir hareketlenme oldu gazetede ama ben hiç ona da bir anlam veremedim. Hepsi çıktılar. Arkaya bir odaya girdiler falan. Neyse o pazar günü, Perşembe günü gazeteleri çıktığında Agos beni manşetten vermişti. Mirhan bir tabuyu yıktı diye. İşte Dersim Ermenileri özüne dönüyor gibisinden. O yazımı da yazmışlardı gazeteye. Ondan sonra çok ciddi bir <clears throat> bana karşı şey oldu. İlgi odağı oluşturdum. Bütün Türkiye'deki bütün gazeteler geldiler. Yani hemen hemen bütün gazeteler yazdılar. Hürriyet'te yazdı, Cumhuriyet'te yazdı, Evrensel yazdı. Yeni Gündem yazdı. O zaman Gündem'di. Yani yazmayan gazete Sabah gazetesi yazdı. Hepsi yazdı falan. Fakat bu arada Facebook üzerinden de ciddi şeyler olmaya, yazışmalar başladı bu sefer benimle ilgili falan. İşte Beykoz Ülkü Ocakları yazıyor. Herkes bir şeyler yazıyor falan.
Tepki de var tabii aynı anda.
Yani tepkiden çok övgü vardı aslında. Çok tepki gelmedi ilk dönemler falan. Neyse ben bu arada şey yaptım. Yani bunun bir şekilde kendimi dedim güvenceye alayım dedim. Ne olur ne olmaz dedim falan. Gittim bir dernek kurdum. Dersim Ermeniler Derneği diye bir dernek kurdum falan. Tabii dernek kurmadan önce Dersim'e gidip bu sorunu Dersim'deki insanlarla e, bir görüşmem gerektiğini düşündüm. Bir gideyim onların düşüncelerini alırım, fikirlerini alayım falan diye böyle. Neyse gittim Dersim'e. Dersim'de festival döneminde kitap fuarında işte bir iki masa stand açtım. Bütün Ermeni soykırımı ile ilgili kitapları dizdim. Bir e, şey astım, afiş astım. İşte afişte Dersim Ermenileri Derneği girişimi diye, dernek daha kurulmamış, girişimi diye bir afiş astım. Tabii festival olması nedeniyle Avrupa'dan bayağı bir insanlar gelmişlerdi Dersim'e. Bunların yoğun ilgisiyle karşılaştım. İşte herkes yani Dersim'e gelip görüp de Fransa'ya açıyorlar işte Dersim Ermenileri geri dönüyor diye işte herkes akrabalarına şey diyor falan. Dersim kendi içerisinde millet konuşmaya başlıyor. Yani belki bir hafta herkes Dersim'de bunu konuştu. Ya Dersim Ermenileri işte geri dönüyor, onlar geri dönüyor diye konuşuyorlar işte. Yani biz öze dönüş diyoruz, onlar belki Dersim'den göç eden Ermeniler tekrar Dersim'e geri döner mantığıyla hareket ediyorlar falan.
Neyse o süreçten sonra ben derneği kurdum tabii. Dernek kurma süreci de çok e, zorlu geçti. Yani e, bütün Dersim Ermenilerinde kime gittiysem birçoğu toplantılara katıldı. Kimi önce kabul etti, sonra vazgeçtiler işte kabul etmekten tuttular. Geri çekildiler dernek kurucusu olmaktan. Derken sonuçta Dersim Ermeniler Derneği'ni İstanbul'da kurduk biz.
Kaç yılında nerede kuruyorsunuz Akbar'ım?
iki bin on dört falandı galiba ya da iki bin on üç falandı. İstanbul'da e, Taksim'de kurduk derneği.
İstiklal Caddesi. Taksim.
Orada kurduk sonra işte. Ondan sonra bu sefer etkinlikler başladı. Etkinliklerle birlikte işte gelen giden belgeseller başladı, kitap çalışmaları başladı. Bayağı bir öğrenciler, üniversite öğrencileri bu konuda tez yaptı. Herkese gelene gidene işte bu konuda yardımcı oluyoruz falan filan.
Ermenice şeyde şeyde yapıyordunuz.
Herkes.
Ermenice alfabe öğretme.
Tabii ondan sonra Ermenice dil derslerine başladık.
Dil dersi.
Kurslar vermeye başladık.
Ben de gelmiştim de biliyorsun.
Evet. Biraz kendimize bir şeyler öğrenmeye çalıştık falan derken süreci oradan aldık.
Evet.
Ee, tabii en son e, ta ki bu kitap çıkana kadar tüm aile içerisinde, akrabalar içerisinde yaşanan normal olmayan durumlar gelişti. Bunları işte kitabımda topladım falan. Şimdi öncelikle bu kitap üzerinde konuşalım ki. Çünkü bu kitap aynı zamanda Dersim Ermenilerinin özü ve çalışması şöyle, izleri.
Şöyle bir ekrana gösterebilir misin bana? Varlığımızın izleri. Tamam.
Hatta bunun birinci baskısını da göstermek istiyorum eğer bir mahsuru yoksa.
Tamam. Tabii. Tabii tabii. Hay hay. Tabii ki. Zaten sonra bu kitaplara böyle bir e, kitaplar hakkında da sizden bilgileri alacağız yakın çekim ama şimdi tamam efendim.
Şu birinci baskısıydı.
Evet.
İşte iki dillidir kitabımız.
Tamam. Ha, Hayren ve Türk, Türkçe.
Hayeren ve Türk diye, Türkçe ve Ermenice diye iki dillidir.
Evet. O da Türkçe vermece değil mi?
Bu da Türkçe ve Ermenice.
Tamam, tamam.
İki dillidir bu kitabın.
Tamam.
Şimdi bu kitabın yazılması da biraz şey oldu. Yani ben bu kitaba çalıştım bu sekiz yıllık süreç içerisinde.
Akbarım çok özür dilerim. Kitaba geçmeden bir, bir dakika soluklanalım.
Tabii.
Sonra devam edelim.
O...
Miran Akbarım, çok böyle esnaf, e, otantik bir dükkanım var.
Evet.
Kitaplar da öyle. Daha ağırlıktan kitaplar bulunuyor sizde.
Şimdi arkadaşım bizim dükkanın piyasadaki görünümü şöyle. Ermeni kitapçısı diye geçiyor. Herkes öyle biliyor. E, fakat burada daha çok azınlıklarla ilgili kitaplar mevcut. Yani işte gördüğün gibi Ermeniler, Rumlar, Süryaniler, Ezidiler, Keldaniler, e, hemen hemen bu topraklarda yaşayan herkesin e, izini burada bulabilirsin. Ve bir de bunların öteki tarih daha çok ağırlıklı. Yani normal Sistemin bize dayattığı tarih değil de gerçek tarih.
Yüzünü göremiyorum ya.
İşte orada mesela Ermeni soykırımı var, iletişimden çıkan, dönüşümden çıkan, belgeden çıkan.
Ben, evet, hepsini ben yakın çekim çektim ahbarı.
Evet, bunlar mesela benim en çok okurlarla buluşmasını istediğim kitaplar.
Evet.
Bunun yanında işte bana ayrı bir heyecan veriyor. Mesela burada Lazlarla ilgili bir kitabın benim standımda görülmesi, işte Süryanilerle ilgili bir kitabın görünmesi, Ezdilerle ilgili bir kitabın görünmesi, hatta Kildanilerle ilgili kitabın görünmesi, Ermeni soykırımıyla ilgili, Yahudi soykırımıyla ilgili, Rumlarla ilgili kitapların.
Gomidas'ın eserleri,
Tabii mesela bak burada Pontos soykırımının olması, işte Ermeni edebiyatçıların Ermeniler ve modernite olması, işte Gomidas'dan tut, Ara Güler'den tut.
edebiyatçıları.
Yani senin anlayacağın, evet, genellikle bu tarz kitaplar bende mevcut ve bunda okurlarımız da bunu biliyor yani.
Evet, büyük ustadımız.
Hep o tarz okurlarımız bize geliyor.
Ee, sizde e, şeylere göre daha fiyat uygun sanırım öteki kitapçılara göre.
Memnunum bu işi böyle yapmaktan. Yani genellikle ikinci el verdiğim kitaplar çok uygun fiyata veriyorum. Onlardan yana sıkıntı yok. Yeter ki benim dükkana biri gelsin, boş çıkmıyor yani herkese hediye bile ettiğim oluyor kitaplardan.
Akbarım, benim soruma ayıp da sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun lütfen.
Yok, söyleyeceğim çok fazla bir şey yok işte. Tek söylediğim şey okurların daha duyarlı olması lazım. Mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela pazarda bunun iki kat genişliğinde sergi açıyorum.
Hangi pazar?
Bomonti Antika Pazarı'nda. Gelen gen-, üniversite gençlerin çoğuna şu soruyu soruyorum. Şu standa bakar mısın diyorum. Bakıyorlar. Okuduğun herhangi bir kitap var mı diyorum. Maalesef diyorlar. Bu kitapların hiçbirisi bende yok diyor. Hatta çoğu ilk kez böyle kitapları görüyorum diyor. Ama işte ben de biliyorum ki Türkiye'nin güzelleşmesi, demokratikleşmesi için, yani daha iyi bir yaşanılır ülke olabilmesi için e, bu kitapların okunması lazım.
Gerçekleri öğrenmek lazım.
Gerçekler her zaman önemlidir. Açığa çıkması lazım.
Pazar günü mü bir tek oradasınız?
Pazar günü oradayım, evet.
Pazar günleri. Bomonti Antika Pazar.
Antika pazarındayım, evet.
Evet, Miran abisi, abimizin Bomonti Antika Pazarı'nda da pazar günleri standları var. Oraya gidip orada kitapları görüp e, orayı da gezebilirsiniz antika pazarını. E, sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum Miran Ahbar'ım. Ağzına yüreğine sağlık.
Sana da kolay gelsin. Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdın.
Eyvallah.
Kendine iyi bak, kal sağlıcakla. Sağ ol.